Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelle birlikteyiz. Modelimizin adı küp şeker veya kesme şeker diye biliniyor. Yakından bakalım arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay bir model. Her iki tarafı da kullanılabilen bir model. Her iki tarafı da aynı şekilde yapılıyor çünkü. Özellikle battaniye yaptığımız bir model. Bebeklerimiz için ceket örebileceğimiz, hırka yapabileceğimiz bir model. Yeleklerde kullanabileceğimiz bir model. Evet arkadaşlar, hazırsanız hemen başlayalım modelimize. Ben şişlerimi ve ipimi hazırladım. İlmeğimi attım. Hemen başlayacağız. Modelimiz 4-4 diye ilerliyor arkadaşlar. 4 ters, 4 düz yapacağız. İlk ilmeğimi her zaman olduğu gibi boş alıyorum. İpim karşıda olacak şekilde 4 tane düz öreceğim arkadaşlar. 4 tane düz ilmek yapıyoruz. İpimizi önümüze alıyoruz. 4 tane ters ilmek yapıyoruz. İpimizi yine karşıya alıyoruz. Önümüzde değil, karşı tarafta, şişlerimizin diğer tarafında. 4 ilmek düz örüyoruz. İpimiz önümüzde. 4 ilmek ters yapıyoruz. 4 4 diye ilerliyor arkadaşlar. Modelimizin arka yüzüne geldik. Kurulumunu 4 4 diye yapacağız. Düz olan ilmeklerimizi düz, ters olan ilmeklerimizi ters yapacağız. İpimiz karşıda. Düz ilmeklerimizi yapıyoruz. İpimizi önümüze aldık. Ters ilmeklerimizi yapıyoruz. Modelimizin ön yüzüne geçelim. Biraz önce de söylemiştim. Hem önünü hem arkasını rahatlıkla kullanabileceğimiz çok güzel bir model. İki taraflı da kullanılıyor yani. Ters örgümüzdeyiz. 4 tane ters örüyoruz. 4 tane düzümüz var bakın. Hemen düz örgü yapıyoruz. İpimiz önümüzde.
Sayalım arkadaşlar. Burası lastiğimiz. 3 sıramız olmuş. İlk ilmeğimi boşaldım. Hemen düzlerimi örüyorum. İpimi önüme aldım. 4 tane ters ilmek yapıyorum. İpi karşı tarafa geçirdim. Hemen 4 tane düz ilmek yapıyorum. Yine ipimi kendi önüme aldım. 4 tane ters ilmek ördüm. Modelimizin ön yüzüne geldiğimizde 4 sıra, bakın lastiğimizi saymıyoruz, 4 sıra ters olması gerekiyor veya 4 sıra düz. Şimdi hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 sırayı doldurduktan sonrasında ipimizi önümüze alıp düz ilmeklerimizin üzerine ters ilmek yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Ters ilmeklerimizin üstüne düz ilmek yapıyoruz. Yine aynı şekilde ipimizi önümüze alıyoruz. 4 tane ters ördük. Kenarda kalan 4 tane ters ilmeğimiz var. Onları da düz ilmek olarak devam ediyoruz. Bu şekilde çok güzel göründü arkadaşlar. Hemen arka yüzünde gösteriyorum. Bakın hiç farkı yok. Her iki tarafta da rahatlıkla kullanılabilecek bir model bu. Şimdi devam edelim ikinci modelimize. Kenardaki ilk ilmeğimi her zaman olduğu gibi boş alıyorum. Ve şöyle bir şey arkadaşlar. Ben 4 4 diyerekten modelimi kurdum ama siz kenara muhakkak 6 tane ilmek koyun. 2 tanesi çünkü dikiş için kullanılacak. Eğer ki 4 4 diye kullanırsanız kenarlara yarım model denk gelir ve dikildiği zaman çok güzel durmayacaktır. Yani kenarlarda 4'er ilmek yapmayın. 6'şer tane kullanın. Yani 6 tane düz mesela veya 6 tane ters şeklinde yerleştirin. Yine modelimizin önüne geldik. Ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi boş aldık. Kenardaki ilmeklerimiz ters ve ters örüyoruz. Ortadaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. 4 tane. Biraz önce de söylemiştim. 4 4 diye ilerliyor modelimiz. 4 ters, 4 düz ve 4 sıradan oluşuyor. Kesme şeker.
Kenardaki ilmeklerimizi boş almamızın sebebi de arkadaşlar kenarlarının marullanmaması için. Yani bu kenarların düzgün durması gerekiyor. İçe veya arkaya veya yan tarafa kıvrılmaması için gergin olması gerekiyor. O yüzden bir sıra eksik örülmüş sayılıyor. Boş aldığımız için, örmeden aldığımız için. Eğer ipinizi ve şişinizi çok sıkı tutuyorsanız örebilirsiniz ama genellikle ipini ayarlayan ellerimiz olduğu için bir tanenin boş örülmesi daha güzel oluyor. Örgüde daha düzgün duruyor. Evet. Yine 4 tane tersimiz ördük. Bakın 4 tane, 4 tane tersimizi ördük. Aynı şekilde aşağıdaki gibi terslerimizi düze çeviriyoruz. Düzlerimizi terse çevireceğiz. Böyle kutu kutu birbirinin üstüne gelecek şekilde 4 ters, 4 düz devam edeceğiz. Hemen 3. modelimizi kurduk. Üst üste. Bu modelimizi de yapalım arkadaşlar. Üst üste dizilimini görün. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum destekleriniz için. Yine düzüne geldik. Düz örgülerimizi, ilmeklerimizi örüyoruz. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. Düzlere geldik. İpimizi önümüze alıyoruz. Ters ilmeklerimiz. Çok basit bir model arkadaşlar. Hiç örgü bilmiyorum diyen arkadaşlarımız bile rahatlıkla yapabilirler, emin olun. Çok kolay öğreneceksiniz. Ters ilmeklerimi örüyorum. Ters ilmek yaparken ipimiz önümüzde olacak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Düz ilmekte ipimiz her zaman karşıda olur.
Yine ters ilmeklerimize geldik. Hemen sayalım kaç sıra oldu. 1, 2, 3 ve 4 sıra oldu yine. Ve bir modeli daha bitirdik. Şöyle göstereceğim. Çok güzel duruyor. Çok basit ve çok güzel. Her renkte de harika duran bir model. Battaniye yaparsanız, hırka yaparsanız emin olun çok güzel duracaktır. Ben çok beğenerek örüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Tabii ki herkes kendisi bilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.